Bir ilişkimi anlatıyorum mesela. Niye evlenmediniz iyi ilişki ise diyorlar. İnsanlar bu kadar garip bakıyor olaya. Bir ilişki iyi olduğu zaman evliliğe gitmek zorunda mı ya? Mecbur mu ya bu? İki insan güzel bir hukuk içerisinde olamaz mı? Bir sene, 2 sene ya da işte 3 ay. Neden bunun evlilik olması illa bunu güzel bir ilişki haline getiriyor? Bu yaşanan şeyler, bu süreç, paylaşılanlar iki insan arasındaki mükemmel dostluk bile olabilir bu. Neden illa bir sonuca, bir şampiyonluk kupasına ulaşmak zorunda? Neden? Ya ben bunu hiçbir zaman anlayamayacağım. Böyle bir şey yok.
Hedef odaklı.
Hep hedef odaklıyız biz.
Evet.
O zaman ne oluyor? Keyif odaklı olamıyoruz. Keyif alınamayan bir ilişki neye yarar? Ben size bunu soruyorum. Karnını doyurmak için yenen bir yemek gibi. Yemekten keyif almıyorsun ki.
İşte evet, hayatımızın özeti bu olmadı mı?
Karnımı doyurayım diye yiyorsun. Nefes almadan.
Buraya kadar konuştuğumuz her şeyin özeti.
Saçma bir felsefe bu. Bunu değiştirmek zorundayız. İlişkiden keyif al. İlişki çok önemli bir şeydir. İnsanın sosyalleşmesi insanoğlunun en derin ihtiyacıdır. Sosyalleşmek. Bu ille şu oldu o zaman bu olsun. Bu oldu şu olsun. Puzzle mı yapıyoruz burada? Sürekli her şeyi bir yere mi vardırmak zorundayız?
Kontrol etme.
Kontrol edemezsin canım benim. Keyif al. Keyif almayı denesinler bir de.
Sadece o akışta herhalde verdiğimiz dönüm noktalarında kararlar kadar müdahale var belki.
Minimumda yapacağın tercihler. Final Destination gibi. Bu uçağa binmekten son anda vazgeçmesi gibi.
Bütün olayı game changer.
Game changer olmak gibi. Oralarda çok kritik kararlarımız var. Ama güzel bir haberim var izleyenlere. Her zaman sinyaller veriliyor.